Ne haber millet? Arkadaşlar, ekranda gördüğünüz üzere demir farmıyla uğraşmışım ve demir farmımız çalışıyor. Şu bozuk. Neden bozuk? Aslında bozuk değil, çalışır ama aşağıdakiyle çok yakın oldukları için birbirlerini etkiliyorlar. O yüzden onu yukarı yapacağım. Şunun yüksekliğinde şu tarafa yapacağım. Onu şimdi geçelim. Ben şöyle kırarak ineyim. Arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Ara verdim. 2 gündür video çekmiyorum yaklaşık olarak. En son meşaleyle aydınlatma yapıyorduk bildiğiniz üzere. O meşaleyle aydınlatmanın sonrasında videoyu bitirdikten sonra demir farmına başladım. Demir farmından gördüğünüz üzere bayağı bir yaptık. Bayağı bir uğraştırdı beni çünkü ilk başta köylüler benim base'imle çok farklı yerlere denk geldi. Onun dışında onları getirirken çok uğraştım. 200 saat <laughs> onlarla uğraştım. Sonra zombileri çekmekle uğraştım. 4 tane farm yaptığım için 8 tane zombiyi yakalamaya çalıştım. Biz biraz sıkıntıydı. Onları, daha doğrusu yakaladığımız zombileri yukarıya çıkarmak zordu. Onları teker teker çıkarmak sıkıntı oldu benim için. Onun dışında sonra dediğim gibi yakın yapmışım. Şurada olanlar normalde şurada bir yerdeydi arkadaşlar. Şuranın yüksekliğinde Bu şekildeydi. Yani neredeyse iki katı falan, o kadar uzaklık. İki kere farm yapmış gibi bir şey oldum. Bayağı uğraştım ama verimli bir farmımız var. Şu an hala bitmiş değil. 1, 2 ve 3'ü çalışıyor. Şu dördüncüyü de buradan uzak yapacağım ki şu an durdurdum onu. Zombiler görmüyor köylüleri. Beni görüyor bir tanesi. Diğeri gördüğünüz gibi hiç bekliyor böyle. O da beni gördüğü için. Orada nasıl görüyorsun sen beni ya? <laughs> Evet, neyse şöyle bir verimini gösterelim. Ne kadar saat kaldığım hakkında bir fikrim yok. Şurasını, burasını ve burasını ben akşam AFK kalmadan önce yoktu. Şu sandıkta 6 stack falan, onları saymasak buradaki sayabiliriz arkadaşlar. 111 stackmiş arkadaşlar, saydık. 111 stack olduğuna göre yaklaşık 110, yani 100 stack'ini halledebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bence güzel bir verim. Ben bunun tekini survival'da yaptım. Birkaç bazı yerlerini kendim yaptım ama genel olarak zaten bu farmın köylü farmları bu tarz yapılıyor. Yani 3 tane köylü, bir tane zombi ve platformu da suyla doldurup kapatıyorlar. Şekli biraz bana benim tarzım oldu. Yani üstünü kapatmaktır falan filan. Bir de ikilik zombi yaptım. Bazen birini algılamayı bırakıyorlar çok garip bir şekilde. O zaman da diğerini algılama, ikisini aynı anda algılamayı kesmedikleri sürece farmımız çalışıyor. Bakın orada da iki tane çalışıyor çünkü burası iki katlı. Üçlü bizim farmımız şu an. Dörtlü değil. Üçlüye göre gayet güzel. Dörtlü farmımız olsa da 150 stack falan olmuş olurdu. Şimdi ne yapıyorum? Arkadaşlar bunları size gösterecektim. Ha. Şimdi ben wither keseceğim. Bu iki günlük arada wither kafası topladım. Yaklaşık 10 muydu? 7 tane burada var. 3 tane de evde var. 10 tane. Neden bir tane fazla? Çünkü ben bir tane fazla topluyorum ki sonradan bir tane wither kafam var. Hadi gideyim ikisini daha tamamlayayım ki wither keseyim tarzında bir kendime motive ediyorum. <laughs> Evet, çok garip bir şekilde. Çünkü çok zor çıkan bir şey biliyorsunuz ki. Uğraşmaya başlamayı sağlıyor bana. <laughs> Yani evet, biraz geçelim. Nether'a ve ruh kumu toplayalım. Bu ne ya? <laughs> Şimdi benim şeyim ne taraftaydı? Bura bizim base'imiz olduğuna göre aşağı biraz ilerleyelim. Kedicik. Bir kat daha aşağıya kazarsam büyük ihtimalle lav çıkacak. O yüzden dikkatli olmalıyım. 9. Biz 3, 6, 9 ama gerçi 4 tane lazım. Ha, 21 tane. <laughs> Tamam, yeterli. Lan nasıl çarptım ben? End'de keşif yaptım biraz. Elitra topladım birden fazla. Çünkü çok lazım oluyordu. Öldüğümde Elitra ile diğer eşyalarımı almaya gidiyorum. Çok hızlı oluyor. Çok yararlı oluyor. End keşfi yaptım biraz. 2 tane elitram var. Onun dışında yani bayağı bir shulker kabuğu da topladım. Ben son 2 gündür çok çalıştım ama videoyu almadım. Neden almadım? Çok yorgundum. Şu taraftan yo base'e gidelim. Dış çekim kaydı alacaktım. Almış olmam lazım. Aldıysam zaten sıkıntı yok. Siz görürsünüz onları. Koyarım video. Ya bunu oraya nasıl denk getirdim? Şimdi sizi de verin bakayım bir.
Ver şunu. Heh. Şimdi bakıyoruz. Evet, 10 tane. Demir farmı ile uğraşırken çok fazla eşya dağıttım. Yani dağıttım derken anlıyorsunuz hani bütün eşyalar farklı yerlerde. Hele oradaki sandıkları göreceksiniz. Her yer her yerde falan diye bir şey var ya. İşte onu yaşıyorum ben. Bende ne var? Şunlar şuraya. Bunlar da buraya geçsin. Tamam, şimdi bakalım bir keselim. Ne oluyormuş göreceğiz. Bir sürü de portal oluştu. Hap da yapmamız <laughs> lazım. Dediğim gibi her şeyi yapmamız lazım. Sürekli çalışıyoruz ama yani seriye yeni başladığımız için her şeyin... Oo, çok güzel. <laughs> Her şey eksik. Şöyle bir geçelim. Aslında şey yapabilirim. Şimdi ben bunu şeyini hatırlamıyorum. Üstte yapıyorduk değil mi bunu? Ver bir. Şöyle. Şöyle. He, hazır mısınız arkadaşlar? Ben değilim. <laughs> Şu bir. Zaten buradan kurtulursa ben öldüm ya. Neyse, doğru gitsin. Bakalım ne olacak. Tamam, sıkıntı yok. Yavaşça vuralım. Ve bitiyor, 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 bitti. Ver bakayım onu. Şunu da ver. Tamam, güzel. Hadi bakalım bir tane daha. Hemen bir tane daha yapalım. Bakalım nasıl olacak. Ve bu da bitti. Şöyle alalım. Selam dostum. <laughs> Güzel. Evet, sonuncu şimdilik sen ve sen. Hadi bakalım. Bayağı bir hızlandırma sağlayacak bunlar bize. Neyse, konuşmayayım, çok fazla ses var çünkü. Şunları keselim, devam edelim. Ve sonuncu. Buyurun. Tamam, aldık. Güzel. Burayı da bir merdiven haline tekrar çevirelim. Haydi evimize gidelim. Bunları kaybetmek istemiyorum çünkü. Hayır. Burada niye doğdum? Neyse, sorun yok. Evdekini hallederiz. Buradan hızlıca gidelim. Fenerlerimizi yapalım ve son güçte çalıştıralım. Çünkü artık demirlerimiz. Yani demiri üretimini yapıyoruz. Bu kadar basit. Şimdi şöyle geçelim. Uçuyorum. İşte bu. Yatabiliyor muyuz? Ya yağmurdan <laughs> nefret ediyorum. Minecraft yağmur lütfen artık yeter. Ne lazımdı bize? Cam sanıyorum. Bir de obsidyen lazımdı ama obsidyen bu kadar az lazım değil. Biraz daha fazlaydı herhalde. Şöyle <laughs> alalım, bu kadar da değil de.
Ne sıkıntı yok. Evet, fenere 3 tane yap gitsin. Ve obsidyenlerimizi atıyoruz. Wither kafasını da şuraya atalım bunları. Gidelim demir farmındaki eşyalarımızı, gereksiz eşyalarımızı alalım. Sonra base'imize fener kuralım. Bakalım ne kadar etkili oluyor. Sonra da işlerimize devam edeceğiz. Buradan da Emre Yakışmaz Base yazan arkadaşımıza selam göndereceğim. Normalde ben bunların hepsini yazmıştım. Ama birileri arkamdan işler çeviriyor. Kim olduğunu da biliyorum da onlar görecekler. Neyse, şimdi şunu da hatırlıyorum. En güçlü fener 50 blok 50x50'lik bir alan kaplıyordu sanırım. 3 verdiği alanı söylüyorum. Bir tarafa 50, bir diğer tarafa 50. Toplam 50 değil. Bu boşsa bunu atmayalım, o bize lazım olur şimdi. Hatta 36 diyelim. Sen ver, şöyle koyalım. Tamam. Bu fazla olan eve gidecek. Umarım yanlış değildir. Olmadı zaten. Şu fazlayı da kullanırız. Sorun değil. Şu an bile 1, 2 sandık, 3 sandığımız dolu. Ama bize 1,5 sandık direkt yok etti yani. O kadar. Zaten farm sürekli çalışacağı için ışıklandırmalar önemli. Işıklandırmalar bozulmasın. Buraya bir fener kuralım arkadaşlar. Doğru yapmışız. Tam hatırlıyoruz be. İşte bu. Şu an sevindim buna. Aha dur bir saniye, bir saniye. Burasını. Şunu ve şunu koyacağız. Tamam, şimdi örtebiliriz. Hadi sen de örtelim. Şimdi şöyle bir ver bana. Bunu da ver buraya. Acele ve acele 2 ver ya. Size de şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın çok güzel görünüyor ışıklandırılmış alanlar. Ama bu taraflar karanlık. Bu arka taraf karanlık. Ne kadar aydınlattığımı da görmüş oldunuz bu şekilde. Bu alanla kapladım. Yani bizim base'imizin 4'te 5'te belki de 6'da 1'i falan. Uzun sürüyor. Çünkü tam birbiriyle eşit gidiyorum. Öyle kafama göre koyup gitseydim belki bitmişti. Eşit olması her zaman iyidir. Tam şekilde yaptığımız için doğmazlar. Şu mağaralardan gelirlerse. Ağaçların altını her türlü ışıklandırıyorum. Hiçbir sıkıntımız olmasın diye. Gayet güzel. Bakın işte bunu istiyorum ya. Tamam. Çok güzel. Şimdi şu kısımda şöyle fener etkisiyle istediğimizi yapabiliriz. O kadar hızlı tarayacağız ki buraları. <laughs> Bakın düşünün. Bu kadarlık bir alanda sadece etkili bunlar. Ve bizim base'imizi düşünün arkadaşlar. Şu açılmayan bir taraf, şu arka taraf. Buraların hepsine bayağı bir gidecek. Ki şöyle bir şey de var. Bunları tekli yapmayacağız. Bütün özelliklerini açmayı planlıyorum. <laughs> Yani gerekli şeylerden bahsettim. Ben şimdi gidiyorum burada. Etrafı toplayacağım. Mesela şunun gibi. Bunları toplayacağım. Ha, bu arada yaptığımız köylü farmını buraya yapacağım. Orada köylüler büyük ihtimalle hayatını <laughs> kaybedecek. Çünkü gereksiz bir uzaklıktalar. Onu buraya getirmekle uğraşmayacağım. Burada yakında bir köy var. Oradan çekeceğim gibi geliyor. Eve gidip eşyalarımızı düzenleyelim. Ben burada gidiyorum. Evet, artık video bitti mi? Partın devamı var mı bilmiyorum. Burada da videomuzu bitirelim.